Herkese merhaba arkadaşlar. Köy Akademisi kanalından herkese selam olsun. Ee, şimdi köyümüze doğru yola çıktık. Ee, Yusuf abimle beraberim. Ee, kendisinden iki tane tavuk aldık. Köye götüreceğiz. Bakalım e, diğer tavukların, götürdüğümüz tavukların tepkisi nasıl olacak? Ee, bahsetmişimdir belki daha önce. Ee, köyümüz şehire e, yakın bir köy. Ee, İnşallah bir on beş dakika içerisinde e, köyde olmayı planlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Eskişehir'den bahsedeyim biraz size. Yolculuğumuz boyunca kısaca bahsedeyim. Ee, Eskişehir e, güzel soğuğu olan bir şehirdir. Yani eksi yirmiyi görür, iki gün sonra artı ona geçer. Hasta olmaya çok elverişli bir şehir. Ee, Eskişehirli olmayan arkadaşlar genelde buraya geldiklerinde Eskişehir'i çok severler ama kışına e, dayanılmaz böyle bir cazibesi vardır. Gelirsin, seversin, hasta olur gidersin. Üniversite okumaya gelen arkadaşlarımızın da çoğu bu konuda e, Eskişehir'in havasından şikayetçidir. Ama biz Eskişehir'i böyle kabul ettik, böyle sevdik. E, zaten e, Eskişehirli olmak e, soğuğu tatmaktır. Bir Sivas soğuk arkadaşlar, biliyorum. Sivas gerçekten çok soğuk. Bir de e, Eskişehir. Bunların ikisi gerçekten soğuk şehirler. Dağlarımızda karlar e, hala var. E, merkezde kar bitti artık. E, ama dağlarda kar hala gözüküyor. İnşallah e, sağ salim varacağız. Güzelce varacağız köyümüze. Biliyorsunuz ben e, hemen hemen her cumartesi pazar köye gitmeye çalışıyorum. Bazen hafta içleri de gitmeye çalışıyorum. E, daha öncesinden e, gidemediğimiz zamanlar da oldu. E, çünkü hastalık atlattığımı söylemiştim daha önce. E, bu sebeple insanları riske sokmamak adına, hastalık koronaydı arkadaşlar. E, diğer insanları da riske atmamak adına e, evden çıkmadık. E, hastalık bittikten sonra da tabii e, yaşlı annem babam var. E, o sebeple e, gitmedim yanlarına. Kendimi garanti altına almak için, e, çevremdeki eşimi, dostumu garanti altına almak için gitmedim. Yani e, şimdi işte daha yeni yeni böyle başladık, gidiyoruz, geliyoruz. Güzel şeyler olacak inşallah. Bakın şöyle etrafı göstereyim. Arkadaşlar karlar e, kırsal kesimde hala biraz var. Ama dediğim gibi merkezde kar kalmadı. Yusuf abi sen e, bizim köy hakkında ne demek istiyorsun? Yusuf abi daha önce bir kere gitti arkadaşlar. O zaman yazdı.
Ama şimdi e, kışın ilk defa gidiyor. İlk defa birlikte e, köye gidiyoruz. Sen ne söylemek istersin Yusuf abi köy hakkında?
Köy, köyün şehre yakın olması önemli. Yani çok da yakın değil. En azından şöyle on on beş kilometre, yirmi kilometre ee, olması bizim için avantaj oluyor tabii.
Evet. Tabii.
Gelmesi, görmesi.
Yani bu ilk videolarımda da bahsetmiştim arkadaşlar. Yani eğer böyle bir gün yer edinmek isterseniz ulaşım yerlerine yakın yerleri tercih etmek sizin için büyük bir avantaj. Belki biraz diğer yerlere göre pahalı olabilir ama bu sizin gidip gelme açısından, yani şimdi kışlar her yerde böyle karsız geçmiyor. Yani mesela Eskişehir'de olduğumuz için Eskişehir'den örnek verecek olursak, mesela bundan iki hafta önce arkadaşlar yollar kapalıydı. Ee, gidip gelmek çok zordu. Şu an boş, e, herhangi bir sıkıntı yok ama önceden e, yani iki hafta önce zorlu bir süreçti. Yani köye gidip gelmek bile, düşünün yani on beş yirmi kilometrelik bir köye bile ulaşım zordu. E, bunun seksen doksan kilometre e, olduğunu e, düşünürseniz bu biraz can sıkıcı. Yani hele bir de canlı besliyorsanız o köyde ve o köyde sürekli kalan birisi yoksa bu problem. Çünkü hayvan arkadaşlar yani bir canlı olduğundan, yani köyde bir canlı varsa arkadaşlar onu her gün, iki günde bir, üç günde bir en maksimum sürekli onu gözetlemek zorundasınız. Karnını doyurmak zorundasınız. İhtiyaçlarını gidermek zorundasınız. Şimdi Eskişehir'de eksi on beş, eksi yirmi bunlar arkadaşlar olan şeyler, görünen şeyler. Yani canlıların biliyorsunuz olmazsa olmazı su, su donabiliyor. Bu da tabii hayvanlar için çok kötü bir, e, olumsuz bir etki. Bakın arkadaşlar köpek yavrusu bu da. E, bunlara da hiç kıyamıyorum. Bunları buralara atıyorlar. Buradan da bir mesaj verelim arkadaşlar. E, hayvanlar hediyelik eşya değildir. E, lütfen hediyelik eşya olarak görmeyin. E, insanlar sevgili oluyor. Üçüncü aylarında köpek hediye ediyorlar. Beşinci aylarında ayrılıp köpeği sokağa bırakmak zorunda kalıyorlar. Ya da e, atıyorlar. Yani hediyelik eşya değildir. Anne babalara da sesleniyorum. Yani e, çocuk mutlu olacak diye şimdi e, bir kedi, bir köpek alınıyor. Daha sonra beslenmesinin maliyetleri, zahmetleri. Ya şimdi bir evde, bir apartmanda köpek besliyorsanız bunu günde en az iki kere gezdirmeniz gerekecek. Bu ilk zamanlar güzel gözüküyor ama ondan sonra e, yani bu cezbetmiyor. Sabah kalkması zor oluyor. Akşam işten yorgun geliniyor. E, gezdirilmeye çıkarılmıyor bu köpek. E, ondan sonra en son safhada zaten bu köpek gözden çıkartılıp dışarı atılıyor. Ve bu e, hayvanlar açısından yani hiç e, yani şu soğukta arkadaşlar eksi on beş, eksi yirmi derecede bu hayvanın dışarıda küçücük bir yavrunun e, yaşaması mucize.
Bunlara elimizden geldiği kadar buradan şimdi bugün veremedik ama elimizden geldiği kadar biz bu yolu kullandığımızdan dolayı bunlara mama su bırakmaya çalışıyoruz. Yazın su bırakmaya, kışın karınlarını doyurmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ama yani buradan da bu uyarıyı yapalım. Gerçekten sorumluluk sahibi olan insanlar, arkadaşlar lütfen e, hayvan sahiplensin. Yani bu yani bu duyarlı olalım bu konuda. Bu konuda biraz daha duyarlı olalım. Yoksa arkadaşlar sonuçta onlar da bir can. Ee, zannediyorum köyümüze bir on beş dakika on beş dakika yoktur. Bu saatten sonra e, zannediyorum bir on dakikalık falan yolumuz kalmıştır. Arkadaşlar e, görüşmek üzere. Birazdan devam edeceğiz videoya.